Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, bir radyo dershanesi programıyla daha birlikteyiz efendim sizinle. Programın başında hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum efendim ve Arapça öğreniminizde üstün başarılar diliyorum. E, bugünkü programımıza kitabımızın altmış dördüncü sayfasında yer alan La Haz Hâzet Terkibe başlıklı bölümle başlıyoruz. Sayfa numarası altmış dört. Lahiz hâzet terkibe başlıklı bir bölüm var. Ee, yeni kelimelerin, yeni tabirlerin verildiği bölümün altında. Tehaddes ma şi'te an şeklinde bir ifade var. Tehaddes ma şi'te an. E, tehaddes konuş. Ma şi'te an. E, dilediğin şu şey hakkında konuş. Şa'e yeşâ'u fiilinden gelir şi'te, yani şa'e mazi fiilinin müfret müzekker muhatap sigası için çekilmiş halidir. Tehaddes ma şi'te an. An şunun hakkında, bunun hakkında e, diye tercüme edebileceğimiz bir harfi cer. Şu konuda, bu konuda diyebileceğimiz. Kendisinden sonra gelecek olan isim neyse ona göre e, anlam kazanır. Tehaddes ma şi'te an, e, şu konuda dilediğin şeyi söyle, dilediğin şekilde konuş anlamı vardır. E, hemen onun altında yer alan satırda ma şi'te ifadesinin e, anlamı e, verilmiş. Müddete meşi'etike şeklinde. Yani dilediğin zaman e, anlamında. Müddete meşi'etike, dilediğin zaman, dilediğin süre, dilediğin sürece anlamında. E, ve son satırda, üçüncü satırda şöyle bir açıklama yapılmış. Ma tusemma mastariyye zarfiyye.
Ma tusemma mastariyeten zarfiyeten. E, buradaki ma, tehaddes ma şi'te an ifadesindeki ma, e, masdariye zarfiye ması olarak adlandırılır şeklinde bir açıklama yapılmış. Bu bölümün üzerinde çokça durmayacağım. Yani çok e, oldukça önemli diyebileceğimiz, detaylandıracağımız bir husus değil. O yüzden hemen es'illetun havlen nassi ile ilgili söyleyeceklerimize geçiyorum. Es'illetun havlen nassi, nas parça metin anlamındadır dedik. Havle ilgili, etrafında, çevresinde, çerçevesinde anlamını taşır dedik geçtiğimiz programlarda. Ee, es'ile kelimesi sual kelimesinin çoğuludur efendim. Cem teksirdir. Es'iletun havlen nassi, parçayla ilgili sorular. Ee, burada toplam e, görebildiğim kadarıyla e, on bir soru yer alıyor. E, adetimizi biliyorsunuz. E, parçaların sonunda yer alan parçayla ilgili sorular bölümü üzerinde programımız içerisinde durmuyoruz. Bu bölümleri size serbest çalışma olarak e, takdim ediyorum. Yani arzu eden, dileyen bu soruları cevaplar. Soruları cevaplarken de e, parçadan istifade eder. Cevaplamadan geçmeniz çok iyi olmaz. E, cevaplamanız e, elbette lehinize olur. E, en azından parçaya tekrar dönme ihtiyacı hissedersiniz ve dolayısıyla e, bazı kelimeleri, bazı tabirleri, bazı cümle yapılarını tekrar hatırlamış olursunuz efendim. Peki bu açıklamadan sonra şimdi e, kitabımızın altmış beşinci sayfasına geçiyoruz. Kitabımızın altmış beşinci sayfasında sayfa başında iki numaralı alıştırmayı görüyoruz efendim. Savabun ev hataun başlığıyla doğru ya da yanlış. Burada toplam on iki cümle görüyoruz. Bu on iki cümleyi okuyacağız ve parçadaki bilgiler doğrultusunda, parçadaki veriler doğrultusunda doğruysa şayet cümlenin sonuna savabı sembolize edecek şekilde bir sad harfi yerleştireceğiz, koyacağız, yazacağız. E, şayet cümle parçada verilen bilgiler ışığında yanlışsa, yanlış ifade edilmişse, parçadaki bilgilerle örtüşmüyorsa hata kelimesini sembolize edecek şekilde cümlenin sonuna bir H harfi yazacağız. E, şunu da yapabilirsiniz. E, yanlış olan bir cümlenin Niçin yanlış olduğunu hemen yanına beyan edebilirsiniz. Yani bir bilgi vardır. Bu bilgi yanlıştır parçadaki bilgiler ışığında. E, buna yanlıştır anlamında hata kaydını düşeriz. Doğrusunu da yanına yazarız. Bu bilgi yanlıştır, doğrusu da şudur şeklinde. Evet, e, bu bölüm ve bundan sonra gelecek birkaç bölümü size e, gelecek programımızda cevaplanmak üzere, yani bizim tarafımızdan cevaplanmak üzere size ev ödevi olarak veriyorum. Buraya notunuzu düşebilirsiniz. Bu bölüm ev ödevi. Bir sonraki programda üzerinde duracağız ve cevaplarını size vereceğiz. Siz de ver, e, kendi verdiğiniz cevapları bizim vereceğimiz cevaplarla mukayese etme, karşılaştırma fırsatı bulacaksınız inşallah. üç numaralı alıştırmaya bakıyoruz. Sayfa ortasında yer alıyor. İmle el feraga fil cümeli bi kelimetin münasibetin minel kelimatil atiyeti. Evet, e, aşağıdaki boşlukları e, ya da şu aşağıda yer alan cümlelerdeki boşlukları e, verilen kelimelerle uygun şekilde tamamla anlamında bir talimat var burada. E, hangi kelimeler verilmiş? Enzime, el mehakim, sultat, tuneffizu, et-teşri'iyye, mehd, murakabe, el-istihlakiye, yentehibu ve takriben kelimeleri verilmiş. Bu kelimeleri cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun şekilde yerleştirmemiz isteniyor. Burayı da size ödev olarak veriyorum. Buraya da notunuzu düşüyorsunuz. Bu da sizin kendi kendinize serbest çalışma yapacağınız alıştırmalardan birisi efendim. dört numaralı alıştırmaya bakıyoruz. Sayfanın altlarında yer alıyor. altmış beşinci sayfanın. Edhil kâne ev ihda ehevâtiha alel cümeli tâliyeti. Thumme kum bi icra'it tagyyiratil lazimeti ve da alamatil i'rabi. Evet, e, ne istendiğini anlamaya çalışalım. Edhil kâne ev ihda ehevâtiha. Kâne ve benzerlerinden birisini getir, yerleştir. Alel cümeli taliyeti. Aşağıdaki cümlelere. Thumma kum bi icra'it tagyyiratil lazimeti. Sonra gerekli değişiklikleri yap. Sonra gerekli değişiklikleri gerçekleştir. Ve da alamatil i'rabi. Sonra e, beraberinde i'rab alametini de koy. Bir açıklama var burada. Tezekker diye başlayan e, cümlede yer alan bir açıklama var. Onu okuyalım birlikte. Tezekker enne ehavati kâne elleti derasteha hiye. İşlemiş olduğun kânenin benzerlerinin şunlar olduğunu hatırla. İşlemiş olduğun kâne, ben, kânenin benzerlerinin şunlar olduğunu hatırla. Nedir onlar? Sara, asbaha, mazale, bate Adha leyse. Evet, kânenin benzerlerinin bunlar olduğunu hatırla. Ve tezekker eydan, şunu da hatırla. Enne kâne ve ahavatiha, kâne ve benzerlerinin olduğunu. Ne olduğunu? Tedhulu alel cümletil ismiyeti. İsim cümlesine dahil olduklarını ve tec'alul habara fiha mansuben ve isim cümlesinin haberini mansup yaptıklarını hatırla. Kâne ve benzerlerinin şunlar olduğunu ve bunların isim cümlesinin başına geldiklerini ve isim cümlesinin haberini mansup yaptıklarını hatırla şeklinde bir açıklama yapılmış. Evet efendim, altmış beşinci sayfada yer alan dört numaralı alıştırmanın talimatını okuduk ve hatırlatmasını e, anladık, kavradık. altmış altıncı sayfada dokuz cümle görüyoruz. Bu dokuz cümlenin başına kâne ve benzerlerinden e, uygun olanını getireceğiz ve cümleyi yeniden oluşturacağız. E, ne demek hocam cümleyi yeniden oluşturmak demezsiniz artık zannediyorum. Çünkü cümleyi yeniden oluşturma e, gerekliliği şundan e, ortaya çıkıyor. Kâne ve benzerleri cümle başına geldikten sonra e, cümlenin haberinin mansup olması gerekiyor. Kastettiğimiz bu. Gerekli değişikliği yapmaktan kastımız bu. E, bu şekilde gerekli değişikliği yaparak kâne ve benzerlerinden uygun olanları bu dokuz cümlenin başına getirip cümleleri yeniden oluşturacağız inşallah. Peki bu sayfada altmış altıncı sayfada yer alan beş numaralı alıştırmaya geçiyorum. Burası da sizin için ödevdi. Yani dört numaralı e, alıştırma da sizin için ödevdi. Öyleyse e, tekrar hatırlayacak olursak hangi numaralı alıştırmalar size ödevdi diye e, bakıyorum. altmış beşinci sayfada yer alan iki, üç ve dört numaralı alıştırmalar sizin için ödev. dört numaralı alıştırmanın cümleleri altmış altıncı sayfada yer alıyor. beş numaralı alıştırma ne istiyor bizden, buna bakalım. ضَا فَاعِلًا اَوْ مَفْعُولًا بِهِ مُنَاسِبًا فِي الْفَرَاغَاتِ الَّتِي فِي الْجُمَلِ التَّالِيَةِ مَعَ ضَبْطِ حَرَكَةِ آخِرِهِ. Evet, ضَا فَاعِلًا اَوْ مَفْعُولًا بِهِ مُنَاسِبًا fil feragati. Evet, boşluklara uygun bir fail veya mef'ulün bih Koy, yerleştir. Elleti fil cümeli taliye. Aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklar. Ma'a zabti hareketi ahirihi, son harfinin harekesini vurgulayarak, yazarak, son harfinin harekesini teyit ederek, vurgulayarak, yazarak aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklara uygun bir fail veya uygun bir mef'ulün bih getiriniz şeklinde bir talimat var. Evet, bu cümleler e, bakıyorum genel olarak e, okuduğumuz metinden alınmış cümleler. Dolayısıyla uygun bir fail ya da uygun bir mef'ulün bih getirmek hususunda zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Hocam mef'ulün bih nedir? E, ben yeni duyuyorum diyeniniz varsa şayet mef'ulün bihin e, şu ana kadarki derslerimizde ele aldığımız fiil cümlesinin elemanlarından birisi olan e, ve size temel düzey derslerde e, fiil cümlesinin elemanlarından birisidir dediğimiz mef'ul olduğunu, e, sair bir e, özelliğinin olmadığını ifade etmiş olalım. Yani mef'ul dediğimiz şeye mef'ulün bih demeliydik normal şartlarda, fakat e, o gün için e, radyo dershanesi dinleyicisinin, öğrencisinin düzeyi mef'ulün bihi e, anlamaya müsait olmadığından fiil cümlesinin elemanlarını adlandırırken fiil, fail ve mef'ul dedik. E, o dönemde mef'ul dediğimiz şeye artık bu dönemde mef'ulün bih dememiz gerektiğini de böylece hatırlamış olduk. beş numaralı alıştırmada ne yapacağınız anlaşıldı zannediyorum sizin tarafınızdan. E, bu alıştırmanın hemen kenarına da not düşüyoruz. Bir sonraki e, çalışmada cevabı verilmek üzere sizin için e, ödev diye tanımladığımız ödev alıştırmalarından birisi bu. E, buna da notumuzu düştük. altı numaralı alıştırma. İmle el ferraga fil cümeli taliyeti bismi mevsu bismi mevsulin, düzeltiyorum, bismin mevsulin münasibin. Evet, e, talimatı anlamaya çalışalım. İmle el feraga fil cümeli taliyeti, aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları doldur. Bismin mevsulin münasibin, uygun bir ismi mevsulle aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları doldur.
Tezekker şeklinde bir not var. Şunu hatırla. Ennel esma'el mevsulete hiye. İsmi mevsullerin şunlar olduğunu hatırla. Nedir onlar? Ellezî, elleti, ellezâni, ellezeyni, elletâni, elleteyni, ellezîne, ellevâti, ellâti, ellâi, men ve ma. E, lahız şeklinde de bir not var. Şuna da dikkat et. Şunu da göz önünde, göz önünde bulundur. Enne cumu'a gayril insani tuamelu muameletel mufradil muennesi. E, şunu göz önünde bulundur demiş. Enne cumu'a gayril insan. İnsan dışındaki cemler, yani akıl taşıyan varlıkların çoğulları dışındaki çoğullar, tekrar ediyorum, akıl taşıyan varlığı sembolize etmesi bakımından insan çoğullarının dışındaki çoğullar tuamelu muamele görür. Muameletel müfradil müennesi, müfret müennes muamelesi görür. Yani bu şu demek sevgili dinleyiciler, e, akıl taşımayan veya cansız olan bir varlığın çoğulundan sonra şayet bir ismi mevsul kullanmamız gerekiyorsa bu ismi mevsul elleti olmalıdır. Niçin elleti olmalıdır? Çünkü elleti ismi mevsulü müfret müennes bir varlığı nitelerken kullandığımız bir ismi mevsuldür. Ancak şöyle bir detay, şöyle bir ayrıntı da var. Burada zaten ona dikkat çekilmiş. İnsan familyası dışındaki familyaların, grupların, varlıkların cemleriyle münasebeti olacak bir ismi mevsul elletiden başkası olmaz. Yani arabalar, kapılar, pencereler, masalar, sandalyeler, perdeler, kalemler, kitaplar, ne bileyim kediler, köpekler, tavşanlar, ördekler vesaire, çiçekler, güller. Yani akıl taşımayan veya cansız olan bir varlığın çoğulundan sonra kullanılacak olan ismi mevsul, müfred müennes sigadaki ismi mevsul olur ki o da elletidir. Burada altmış altıncı sayfada sayfanın sonundaki lahız notu bunu anlatır, buna işaret eder. Peki ismi mevsuller burada e, hatırlatılmış, ellezi, elleti şeklinde e, verilmiş. Hemen bunların sigalarını hatırlayalım. Ellezi müfret müzekker, elleti müfret müennes, Ellezani tesniye müzekker. Ancak şu kadar var ki ellezani tesniye müzekker olan bir varlığı nitelerken e, raf durumunda bir varlığı niteleyen, yani raf durumunda bir e, tesniye isimden sonra kullanılan bir ismi mevsuldür. Ellezeyni ise nasb ya da cer durumunda bulunan bir tesniye isimden sonra kullanılan bir ismi mevsuldür. Ellezani tesniye için, ellezeyni de tesniye için kullanılır. Yani bunlar tesniye isimlerden sonra getirilir. Ellezani'nin ellezeyni'den ya da ellezeyninin ellezani'den ayrışan yönü şudur. Ellezani raf durumunda bulunan bir tesniye isimden sonra getirilir. <clears throat> Ellezeyni ise nasb ya da cer durumunda bulunan bir tesniye isimden sonra getirilir. Aralarındaki fark budur. Aynı şekilde elletani ve elleteyni için de söyleyebiliriz. Söylemeliyiz. Ellezani ve ellezeyni için söylediklerimizi elletani ve elleteyni için de söyleriz. Elletani ve elleteyni her ikisi de tesniye isimden sonra kullanılır. Aralarında şöyle bir fark vardır. Elletani raf durumunda bulunan bir tesniye isimden sonra kullanılırken elleteyni nasb veya cer durumunda bulunan bir tesniye isimden sonra kullanılır, getirilir. Buna dikkat etmeliyiz efendim. Ellezine cem müzekker isimlerden sonra kullanılır. Tek şekli vardır ellezine'nin. Ancak cem müennes isimlerden sonra kullanılan ismi mevsullerin burada da gördüğünüz gibi üç şekli vardır. Ellevati, ellati ve ellai. <clears throat> Bu üç ismi mevsulün üçü de cem müennes olan bir e, isimden sonra kullanılır. Ellevati'yi kullansanız da olur, ellati'yi kullansanız da olur, ellai'yi kullansanız da olur. Her üçü de cem müennes bir isimden sonra getirilir. Burada verilen, şu ana kadar e, verilmeyip ilk defa verilen men ve ma ismi mevsulleri var. Bunlarla ilgili olarak da inşallah programımızın ikinci bölümünün başında konuşacağız. Programımızın ikinci bölümünde görüşmek üzere efendim.